Evet, destek kuvvet geldi. Verdiniz mi kahvaltı siparişini? Verdik verdik, geliyor şimdi.
Bu sayılmaz biliyorsun değil mi?
Ne sayılmaz? Öpücük mü?
O da sayılmaz. Bu yemek de sayılmaz. Akşam ilk randevumuza gidiyoruz değil mi?
Ya benim nöbetim var yine.
Ya bıktım ben bu nöbetlerden artık ya.
Şşş! Çifte kumrular siz bir ayrılın bakayım. Şimdi bu zavallı yalnız kuşun sırası.
E hadi geçelim.
Evet! Yalın Arası yola getirme toplantısını başlatıyorum.
Ana! Hatun beni meşgule mi attı lan?
Acaba ne yapsak? Kıskandırsak mı? Bir kere işe yaradı, bir daha yarar.
İyi de biz adamı tavlamaya çalışmıyoruz ki canım. Yani adam zaten aşık, aşkın bitmeyeceğine inandırmaya çalışıyoruz. Ne alakası var kıskandırmakla işim?
Ki vallahi haklısın. Ay Çınar. Aşkım bir rahat vermedin ama ya. Şu an çok önemli bir konuşmanın ortasındayım. Ben seni sonra ararım. Hadi bir tanem, öptüm çok çakır gözlüm. Evet devam. Ne diyorduk?
Rahat mı vermiyorum? Beni sonra mı arayacak? Lan bir günaydın mesajı atmadım diye ömrümü yiyen kızdan mı bahsediyorum ben? Ulan Yeşim, ulan Yeşim sen ne haltlar yiyorsun lan? Çalışsana lan sen de.
Ya sen sevgili olmaya devam et. Aşkı azalmayıp çoğalınca anlar o da.
Ay olmaz. Bir kere ben de olsam yani aşk biter diyen bir adamla sevgili olamam. Ay ne o? Bekleyip duracak mı? Bugün mü bitecek? Yarın mı bitecek?
Ay var ya üçünüzü toplasam bir beyin etmiyorsunuz ha.
Defne, bence kartları açık oynamalısın. Yani git adama anlat derdini, bu bu de. Yani ne gerek var ki numara yapmaya?
Psikopat tacizci numarasıyla peşimde dolaşan kız mı diyor bunu?
Onu sana ders vermek için yaptım canım.
Ben o dersten geçtim galiba canım.
Şş, alo. Ay yeter ama bir aşk böcüğüne dönmeyin lütfen. Burada benim için bulunuyoruz eğer farkındaysanız. Bir hamle, bir atak, bir çare bana canım. Aa, böyle hiç vıcık vıcık çekilmiyorsunuz.
Kızım nasıl acıktım var ya, dünyayı yerim şimdi kahvaltıda. O kadar da yeme kız. Otur otur aldı başını gidiyor kilolar. Ay Bu ne genişliktir kız.
Ay hadi. Ha? Hadi odaklanın millet, odaklanın. Benim son hamleme odaklanın. Ne benim sonraki hamlem ha ne?
Baksana şunlara. Aşık adamla sırasıyla çıktılar. Şimdi can ciğer kuzu sarması olmuşlar. Bir de sonra bu bunun abisiyle çıktı. Ay evet. Neydi o öyle mıç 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 mıç. Pes yani. Pes.
Buldum.
Bir bozulmuş bu. Ayrıldılar mı ki? Ama zaten neydi öyle mıç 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 mıç. Hem ne demişler? Çok muhabbet tez ayrılık getirir.
Sen Songül. Sen o gün çok muhabbet tez ayrılık getirir dedin ha?
Vallahi Defne Hanım ben öyle dedim ama... Ay vallahi ben sizin duyacağınızı bilmiyordum.
Ay canım yok. Yok ben iyi ki duydum. Vallahi iyi ki duydum bunu. Peki tamam. Şimdi sence gerçekten çok muhabbet tez ayrılık mı getirir? Ha?
Vallahi babaannem öyle derdi. Ha bir de seyrek git dostuna, divan dursun karşına der.
Seyrek git dostuna, divan dursun karşına. Ay Allah'ım, millette ne babaanneler var, neler diyor. Benimki de anca, ha ben ne etmişim? Sanki etmişim bir şey desin. Hı? Yok bir şey. Pöf, neyse ay kız. Sen ne kadar ilk yardım modeli bir kızsın böyle. Bu var ya bu. Bu her şirkete lazım. Sen direkt bizim şirkete lazım. Hatta var ya kızım sen direkt bana lazımsın. Hadi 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 hadi. Buyurun buyurun geç otur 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 otur. Hadi.
Hastane mi? Hanımlar biz kaçsak artık.
Kaçın kaçın. Zaten hiçbir işe de yaradığınız yok. Hadi gidin. Bye bye.
İyi günler Deniz Bey.
Hadi. Hadi canım. Siz de geçin bakayım karşıya. Geç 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 şöyle. Nasıl? Aç mısınız? Kesinlikle aç mısınız? Siz kahvaltılar benden. Garson!
Bu Defne de çok alem kız ha.
Hakikaten nasıl sattı bizi ya? Doğru düzgün tanımıyor bile kızları.
Sen tanıyor musun? Yani doğru düzgün.
Yani pek değil. Bizim şirkette çalışıyorlar ama tatlı kızlardır yani.
Heh. Tatlı.
Bana bak. Sen beni kıskandın mı yoksa?
<laughs> Yo, yani kıskanılacak bir şey yoksa ben niye kıskanayım ki?
Doktorcum, sen her gün hastanede eski nişanlınla çalışıyorsun. Biz bir şey diyor muyuz? Bir de şu platoniğin var. Değil mi ama?
Sende de bir platonik var. Tabii platonikse.
Kim? Damla'yı mı diyorsun? E yok artık ya.
Sana yok artık. Herhalde Damla'nın ilgisini fark etmemiş olamazsın.
Yo. Ben hiçbir şeyin farkında falan değilim. Ezgi. Ben seni gördüğümden beri bir tek kıza bile dikkat etmedim.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Başka bir isteğiniz?
Yok, sağ olun.
Şimdi konuya dönersek. Çok muhabbet eşittir ayrılık diyorsun yani. Ayrılmamak için muhabbeti kısacağız diyorsun yani ha?
Öyle mi diyorum?
Dedin ya, demedim mi şimdi? Dedin ya canım. Peki birinin aşkı hiç bitmesin istiyorsak, yani öyle sonsuz aşk. Ha? Ne yaparsın? Babaannen ne yapardı?
Vallahi babaannem seversin kavuşamazsan sevda olur derdi.
Nasıl yani?
E anlayın işte canım. Onsuz aşk, sonsuz aşk.
Ay ben onsuz olacaksam sonsuz aşkı ne yapayım be?
Heh.
Vallahi ben orasını bilmem. Babaannem bilir. Dedemi tam 5 yıl peşinde koşturmuş. Ki sonra dedemle 60 yıldır aynı yastığa baş koydular. Maşallah.
5 yıl çok uzun be. En son kaç oldu bu sonsuz aşk?
Ay ben ne bileyim. Devir değişti. Yani söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da öyle birbirinizin sevgilisiyle çıkarak da sonsuz aşk olmuyor yani. Değil mi Şengül? Yani.
Nasıl nasıl? Biz mi birbirimizin sevgilisiyle çıkmışız?
Evet, sarışın adamla aşık adam diyoruz biz ona.
Kızım, o benim abim. Yeşim'le evlenecekler.
Ne? Ay, ay Defne Hanım, Yeşim Hanım. Ben sizin boşuna günahınızı almışım ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.